Beril, sen nereye gidiyorsun?
Ben oraya, oraya gidiyorlar.
Hı. Orada ne var?
Orada.
Hı.
Orada bekliyorlar.
Hı.
Köpek var.
Hı.
Ama onlar dünya. Köpek, köpek var ya beni yara. Oraya gitmedim.
Peki gitmeyelim o zaman. Köpek seni yemesin.
Buraya gidelim.
Tamam, o zaman oraya gidelim. Hadi yürü. Yürü bakalım.
Hadi. Ha, buraya gideceksin.
Tamam.
Ama orada da köpek var.
Hayır canım, orada köpek yok. Ben o köpeği döverim.
Orada köpek var ya.
Hı.
Orada var ya.
Hı.
Köpek orada varmış. Duruyor orada. Orada duruyor. Ama anama, ama nene oraya gidelim.
Ama sen de bir karar ver nereye gideceğimize.
Ne ya? Aa, tondur köpekler geliyor.
Yo, gelmiyor.
Bakın bakın bakın.
Koşma koşma, dur. Düşersin.
Geliyor.
Koyunlar geliyor. Bak, sesini duydun mu?
Aa,
Bak, çanları çalıyor.
aa, onda, biz onları da düşeriz. Biz onları dışarıda, sen de oradan düşeriz.
Evet. Evet.
Ama da oradan düşer.
Evet.
Kim de orada düşer.
Evet bebeğim, düşeriz.
O da düşer.
Hı hı.
O düşer. Bir sonra düşmüş. Aa, düşün düşüyorum. Buldum. Yani.